Evet, hemen veriyorum ben borsa rakamlarını. Borsa İstanbul 100 Endeksi 10.901 puandan %0.46 yükselişle güne başladı. Yine güçlü bir seyir var diyebiliriz. Bankacılığı hemen söyleyeyim. Bankacılık tarafında %0.41'lik bir yükseliş var diyebiliriz burada. Genele yayılan var. Genele yayılan bir yükseliş var şu an. Yani şu yine bir sektör ağırlığı olmadığını söyleyebilirim. Ancak ekranıma baktığımda Ereğli tarafındaki geçen haftanın iyi performans gösteren hisse senetlerinden %0.55 yükselişle, Alarko Holding %1.10 yükselişle, Enerjisa %0.83 yükselişle, Tüpraş'ta %0.58 yükselişle güne başladı diyebiliriz. Tabii ki fiyatlamaların oturmasını bekleyeceğiz. Şu an için endekste trende baktığımızda teknik açıdan görünüm güçlü. Bunu iki günde başardı. Hem önce dolar bazlı alçalan trendi kırdı. Daha sonra TL bazlı alçalan trendi kırarak çok hızlı bir şekilde endeks kendi görünümünü pozitife çekti diyebiliriz Borsa İstanbul tarafında. Ayrıca şunu da ekleyeyim yeni gelen izleyicilerimiz için. Şimdi biliyorsunuz büyük ihtimalle değil piyasada bir not artırım beklentisi fiyatlanmaya başladı. Yani bu konuda şunu söylememiz gerekiyor. Biliyorsunuz gri listeden önce de çok uzun bir süre bir piyasanın burada fiyatlaması olmuştu ki bayağı bir rally içinde olmuştuk. Ama biz gri listeden çıkışımızdan sonra ilk günde çok ciddi bir geri çekilme gördük borsada. Ya bu tarafta aslında biraz da beklentinin alınıp gerçekleşenin realize edildiği bir piyasa ortamındayız. Yani burada yükselişler kalıcı olmuyor. Yani sürekli bir beklenti içinde olması gerekiyor piyasanın. Not artışında Moody's'den geleceğini şimdiden belirteyim. Ve ayrıca şöyle bir durum oluşuyor. Yani geçen hafta yine bir gaz gördük piyasada. Şunun gazı yapıldı. Evet, pazartesi günü kötü bir kapanış aldıktan sonra önce HSBC tarafından bankacılık, sonra HSBC tarafından lira tarafına, Türk lirası tarafına bir rapor. Daha sonrasında JP Morgan'dan bankacılık tarafına bir rapor yazıldı ve gönderildi. Bu raporlara piyasaya gaz verdiğini, yani biraz borsanın tekrar gazla hareket ettiğini söyleyebiliriz. Bunu neden söylüyorum? Çünkü geçmiş dönemde de Bank of America'nın çok kısa bir dönem içerisinde 3 tane raporla piyasaya, bankacılık raporuyla piyasaya gaz verdiği günlerimiz olmuştu. Her piyasa böyle bir trend konusunda sıkıntı yaşadığında, yükseliş konusunda sıkıntı yaşadığında bir rapor, bir rapor geliyordu. Daha sonra Bank of America'dan gelen raporlara duyarsız kaldı piyasa. <laughs> Bu sefer başka yatırım bankalarından gelmeye başladı. HSBC olur, JP Morgan olur ki Citibank'in de bir raporu gelmişti.
Onun üzerinden bayağı bir zaman geçti ama bu şekilde söylemek lazım aslında. Evet, piyasa bir yere gidiyor ama beklentiler gerçekleşecek. Hikayemiz son bulacak mı? Çünkü bu not artışları devam edecek. Evet, gri listenin hikayesi de yani tek bir hikayeydi gri liste hikayesi. Tamam, not artışları konusunda hikaye devam edebilir. Yatırım yapılabilir seviyeye kadar bu hikaye devam edecektir. Ama işte benim de belirtmek istediğim nokta o. Yatırım yapılabilir seviyeye gelmeden biz aslında Borsa İstanbul'da çok net bir yabancı alışı, yani uzun vadeli yabancı alışı beklememiz biraz mantıksız olur. Büyük ihtimalle gelecek yabancı da böyle daha kısa vadeli, daha böyle spekülatif pozisyonları almak amaçlı gelecektir diyebiliriz. Çünkü 2013 yılına baktığınızda bizim yabancı takas oranımızın %70 seviyelerine yakınsadığı zamanlarda Türkiye yatırım yapılabilir seviye düzeyindeydi. Bu şekilde eklemiş olayım. Sadece borsa tarafında da çok teşekkür ediyorum. Onat sesini.
Aynen, yine unutmuşum. Sana şimdi çok zor bir soru soracağım. Yani bunun cevabını kimse bilmiyor muhtemelen şu anda. Biliyorsun faiz indirimleri ne zaman başlayacak? Çok büyük bir soru işareti. İşte Eylül-Kasım ayı gibi bekleyenler var. 2025 yılı içerisinde bekleyenler var. Mesela 2025 yılında faiz indirimlerinin başladığını düşünürsek öyle bir senaryoda borsadaki yükseliş sürebilir mi? Devam eder mi? Sen bu konuda ne düşünüyorsun?
Şimdi o konuda şöyle biraz yani tabii ki izleyenler ne kadar tecrübelisin diye sorgulayabilir ama ben yine düşünüyorum tecrübeli olduğumu. Şunu şöyle aktarayım sana. Biz piyasada ilk faiz artışlarını gördüğümüzde rasyonel dönüş sebebiyle biz anomali gördük. Yani normal şartlarda piyasadan faiz artışlarında negatif etkilenmesi beklenir. Ancak biz faizler yükselirken tam tersine ciddi şekilde primlenmeler yaşadık. Şimdi faizin düşeceği bir ortamda burada özellikle Mehmet Şimşek de aslında atılan adımların gecikmeli etkisinden bahsediyor. Atılan adımların gecikmeli etkisi, yani faiz artışının gecikmeli etkisi gerçekten piyasalara yansıdığında ve şirketlere yansıdığında biz aslında borsa tarafında yavaş yavaş geri çekilmeler görme şansımız olacaktır. Ki burada yayınlarımızda da geçen hafta Tarkan Çetin'le görüşmüştük, konuşmuştuk. Şirketlerden iflaslar, şirketlerin bütçe, yani bilanço açısından zor duruma girmesi, iflaslarını görebiliriz demişti. Geçen hafta yaptığımız yayında Tarkan Çetin. Böyle dönemlere girme şansımız da var piyasa tarafında. Ya o sebeple biz faiz indirimini gördüğümüz yerde aslında piyasanın Bir anomali yaratıp tekrar negatif devam etti. Yani aslında pozitif devam etmesi gereken yerde negatif devam etti günler görebiliriz. Ama tabii ki burada tamamen o zamanki koşullar önemli olacaktır. Yani o zamanlarda eğer piyasaya bir giriş varsa faizlerin düştüğü bir ortamda büyük ihtimalle geri çekilmeler ya daha az olur ya da piyasa pozitif devam edebilir diyebiliriz.
Çok teşekkürler Ömer Yiğit. O zaman şimdi bir de konunun uzmanlarına, hocalarımıza soralım bu soruları. Birlikte manşetimize bakalım. Temel Hoca ve Gökhan Hoca'yı yayına davet ediyoruz o zaman. Hoş geldiniz hocam. Günaydın. Mikrofonunuz kapalı.
Merhabalar, hoş bulduk. Günaydın.
Merhaba. Günaydın.
Aradan garip garip sesler yapmayayım diye mikrofonu kapatıyorum. Böyle heyecandan da unutuyoruz bazen.
Oluyor oluyor. Bana da oldu bu yayın <laughs> sırasında iki kez. Hocam o zaman size bir ilk önce manşetimizin başlığından bahsedeyim. Suriye ile ilişkilerimiz not arttırımını etkiler mi? Not arttırımına engel olabilir mi? BRICS'e yanaşmak acaba Amerika ile aramızı bozacağı için not arttırımının önüne geçebilir mi? Siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Sizin bir yorumunuzu alabilir miyim?
Şimdi önce bu işe teknik açıdan bakalım. Teknik açıdan bakarsak yani bir kredi derecelendirme kuruluşları not arttırımını neye göre yapar? Genelde ekonominin istikrarına, ekonominin gelecek beklentilerine ve uygulanan politikaların istikrarlı bir şekilde devam edip etmeyeceğine göre. Dolayısıyla bir ekonomide bir daralma, enflasyonda yükselme gibi olumsuz sonuçlar varsa notlar düşer. Çünkü bu ülkeye yatırım yapmış yatırımcıların parasını kaybetmesi beklentisi oluşur. Ama ve lakin eğer ekonomik gelişmesi gösteriyorsa bu noktada notları da yukarı doğru çekerler. Şimdi gelelim bizim Suriye ile ilişkilere. Şimdi baktığımız zaman Orta Doğu bir karışık. Şimdi Türkiye'nin kuzeyinde bir savaş var. Şimdi kuzeyimiz Karadeniz, Karadeniz'in kuzeyinde bir savaş var. Hadi güneyimize inelim. Güneyimizde tam sınırımız değil ama ya zaten Suriye'de yıllardır süren bir hikayemiz var. Oradan biraz daha güneye indik. Gazze, İsrail arasında artık katliam, soykırım bile denme boyutunu aşmış bir hikaye söz konusu. İran'da işler karıştı. Şimdi diğer bir sınırımız bu. Şimdi baktığın zaman sınırda ortalık karışık. Şimdi sınırda ortalık karışıksa bu senin ekonomik yani bir seni maliye olarak yorabilecek bir durum. Türkiye'nin de ekonomik açıdan zaten bu borçlanma potansiyeli çok yüksek bir dönemdeyiz. Dolayısıyla ekonomik açıdan yani teknik açıdan baktığımız zaman yani Türkiye'nin bu not artışını tabii ki sınırda yaşanan olumsuz gelişmeler kötü etkileyebilir. Bir de gelelim diğer kısma.
Maalesef bu kredi derecelendirme kuruluşlarının notlarının da bazı dönemlerde acaba diyorum, acaba siyasi mi bunlar? Yani gibi soru işaretleri de ortaya çıkmıyor değil. Şimdi bu noktaya baktığımız zaman siyasi mi acaba dediğin zaman da sınırdaki olaylar dediğin zaman o da olumsuz ama ekonomik gelişime baktığın zaman şimdi gelelim en temel derecelendirmeye. Enflasyon beklentisi aşağı doğru gidiyor. Politikaların istikrarlı bir şekilde devam edeceğine dair bir güven telkin edilmeye başlanıyor. Enflasyon düşme beklentisiyle beraber büyüme çok ciddi yavaşlamıyor. Çünkü yavaşlaması da aslında diğer bir olumsuz noktalardan bir tanesi. Dolayısıyla baktığımız zaman ortaya böyle aşağı tükürsen sakal, yukarı tükürsen bıyık diye tabir edeceğimiz bir hikaye ortaya çıkmış oluyor. Yani dolayısıyla biraz değişik bir dönemdeyiz. Eylül ayına kadar gelecek bir dönem önemli. Bu hafta sonu bir turizmci arkadaşla beraberdim. Bu yurt dışından Türkiye'ye grup getiren arkadaşlardan bir tanesi ve bayağı da yoğun bir grup getiriyor. Diyor ki hocam geçen seneye göre %60'la çalışıyoruz diyor yani. Dolayısıyla bu da aslında bizim açımızdan kötü. Demek ki bizim yaz dönemlerinde ekonomiyi rahatlatan en temel faktörlerimizden biri, bunları göreceğiz tabii ödemeler bilançosu ilan edildiğinde Temmuz-Ağustos verileri ama yani turizm gelirlerinin de önümüzdeki dönemde bir tık azalmasını bekliyoruz. Bu da bizim için bir dezavantaj ama sıcak para seviyor bizi şu anda. Dolayısıyla sıcak paranın giriyor olduğu dönemde bütün bu olumsuzlukları bir anda ne yapıyoruz? Unutuyoruz sevgili Murat.
Evet, kısa vadeli bir çözüm olarak tabii ki bizim işimize yarasa da uzun ve orta vadede hiçbir işimize yaramayacak gibi anladım siz hocalarımızdan dinlediğim kadarıyla. Şimdi büyük bir soru var. Şu anda aslında gündemi dolduran ana soru: Merkez Bankası faizleri en erken ne zaman indirir? Bu konuda çok fazla fikir var. Eylül-Kasım arası beklentiler var. 2025 yılı için beklentiler var. Sizin yorumunuz nedir?
Şimdi önce şöyle söyleyeyim. Fed'in faizi ne zaman indirmeye başlayacağını bile tahmin edilemeyen bir dünyada Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın faiz indirimini tahmin etmek gerçi çok daha zordur. Öyle söyleyeyim. Şimdi gelelim ikinci kısma. Önce bak Fed'den gireceğim. Şimdi baktığın zaman bak Fed 3'ün altına yeni enflasyonu indirdi Amerika'da ve hala tarihinin en yüksek zirvesinde.
Tarihinin değil mi? Son 30 yılın en yüksek zirvesinde FED faizi. Buna rağmen pozitif reel faiz var. Şu anda Amerika'da ciddi anlamda. Ama halen FED ne zaman faiz indirimi net değil bak. Şimdi gelelim Türkiye'ye. Ya biz daha enflasyonu nereye indirdiğimiz belli değil. Halen bir istikrara kavuşmuş belli değil. Bak 3.17, 3.16, 3.18, 3.37 devam ediyor. Peşinden 1.64. Yani ciddi bir dalgalanma, yani bir istikrar yok. Yani aylık bazda ciddi bir düşüş var. Şimdi Temmuz Ağustos'ta bir görelim. Bakalım ne gelecek? Yani daha biz bu enflasyonu bir patikaya sokmadık. Dolayısıyla enflasyonu patikaya bir sokalım. Ondan sonra tamam faiz indirimi tabii ki gelmeye başlayacak. Peki burada da şunu soruyorlar. Ne zaman patikaya girdiği anlaşılır. Şimdi onda şöyle diyelim. Şimdi merkez bankacılığı tekniği açısından. Şimdi önce 2024 yılı bir biter. Bakın 2024 yılının Aralık ayında Onat biz ne konuşacağız bak. Siz burada ne konuşacaksınız? Beraber ben konuk olursam ne konuşacağız? Bak Aralık'ın ikinci haftasında. Sana soruyorum.
Ne konuşacağız hocam?
2025'e girmek üzereyken asgari ücreti konuşacağız. Asgari ücreti konuşacağız. Memur maaşlarını konuşacağız. Bak ücret artışları. Ve bak Temmuz'da şu anda asgari ücrette artış olmuyor ama yılbaşında enflasyona yakın bir oranda olacak. Bak yıllık enflasyon %40. Hadi beklenti %40 diyorum. %40 bile gerçekleşse o zaman asgari ücret %40 artacak. Hizmetler sektörü maliyeti minimum %40 yukarı doğru çıkacak. Şimdi bunların acaba 2025 yılı enflasyon hedeflerinde enflasyon etkisi ne? Şimdi sen biliyor musun? Bak sen bana soruyorsun ya faiz ne olacak? Ben de sana başka bir soru sorayım. Asgari ücret ne olacak? Biliyor muyuz? Hiçbirimiz bilmiyoruz.
Ben de size tekrar sorayım hocam.
Memur maaşı artışları ne olacak? Bunu da bilmiyoruz. O zaman şimdi dolayısıyla bir bunların ortaya çıkması lazım değil mi? Yani şimdi ne olacak? Aralık ayında bunlar ortaya çıkacak. Ocak ayında şimdi bunlar ortaya çıkınca bir de bizim kredi kartı diye bir kavramımız var. Nedir bu kredi kartı kavramı? Gelecekte dönemdeki geliri bugünden harcayabilmek. Aralık ayında asgari ücret artışı, memur artışları, emekli maaşı artışları kredi kartı harcamalarını da tekrar yukarı çekecek. Yine gelecekteki şimdi bunların da bir hesaplanması lazım. Şimdi dolayısıyla bütün bu riskler hesaplanmadan benim kalkıp ne zaman faiz ineceğim, ben bunu konuşmam çok çok erken. O zaman ne olur? 3 Ocak olur.
Enflasyon rakamı gelir. 2024 yılı verisi tam net bir şekilde çıkar. Zaten asgari ücret belli olmuş olur 3 Ocak'a kadar. Memur maaşları, emekli maaşları da netleşmiş olur. Merkez Bankası oturur hesap yapar. Şimdi bu artışların talep yönlü enflasyon etkisi nedir? Asgari ücret artışının maliyet yönlü enflasyon etkisi nedir? Bu ne kadar devam eder? Bunu nerede yayınlayacak? Şubat ayında enflasyon raporunda yayınlayacak. Dolayısıyla biz enflasyon raporunu okuduğumuzda tamam, demek ki 2024 böyle oldu. Artışların enflasyon üstünde etkileri bu. Buna rağmen beklenti ve nominal faiz arasında fark oluştuysa işte o zaman, yani Şubat 2025 itibariyle bu marjı kapatacak şekilde Merkez Bankası faiz indirimine geçebilir. Bu da çok hızlı olmaz. Çünkü pozitif reel faizin yüksek olması da kötü. Çünkü ciddi bir gelir transferi yaratıyorsunuz parası olana, üretim yapmıyorsunuz ve üretimi ciddi anlamda daraltıyorsunuz. O da kötü bir şey. Ama bunun etkilerini de bizim hesaplamamız lazım. Yani bana göre daha bizim birkaç fırın ekmek yememiz lazım ama işte bizim Türk halkı çok sabırsızız. Biz hemen güzel bir şey oldu mu? Hemen olsun. Birinci golü attık. Ben kendim yaptım ya cumartesi akşamı. Şimdi birinci golü attık ya, iyi de oynuyoruz. Güzel oynuyor. Ben 60-65. dakikada bakıyorum. Final maçında acaba Almanya'ya nasıl giderim? Nerede bilet bulurum falan. Yani. Evet. O yüzden sevgili Murat bu
Biraz evet. Tez canlı insanlarız millet olarak. Ben de aynı şekilde tepki verdim. Maçta ilk golü atınca direkt yarı final, finali düşünmeye başladım. Ömer hoş geldin.
Merhaba.
Ömer'in de size bir sorusu olacak hocam.
Gökhan Hocam, hoş geldiniz. Nasılsınız?
Hoş bulduk. Bomba gibiyim. Siz nasılsınız?
Ben de bomba gibiyim. Teşekkür ederim. Şimdi ben şöyle bir soru sormak istiyorum. Finansal yatırım araçlarının TÜFE ile indirgenmiş getirilerine baktığımızda mevduat faizinin %1,62 oranında reel bir getiri sunduğunu Haziran'da görüyoruz. Haziran'da Borsa İstanbul tarafının ise reel getirisi TÜFE ile indirgendiğinde %1,66 ekside. Biz de özellikle zaten burada yayınlarımızda mevduatın öneminden ve TL'nin reel getirisinden bahsediyoruz. Bu şekilde aslında getiriler de borsa tarafında reel olarak negatif olmaya devam ediyor aylık bazda. Bunun devamını bekleyebilir miyiz? Yani hala bir süre daha mevduat kraldır. Bu şekilde devam etmeye, yani portföyümüzü bu şekilde optimize etmeye devam etmeli miyiz? Bunun hakkında bir yorumunuz olur mu?
Şimdi tabii ki bununla ilgili 100 sene kadar önce bizim büyük bir iktisatçımız var. John Maynard Keynes. Bununla ilgili zaten spekülatif amaçlı para talebiyle ilgili bu konuyu anlatmış. Faiz, nominal faiz oranlarını yükseltirseniz spekülatif para talebi azalır. Şimdi faiz dışındaki diğer bizim bütün yatırım enstrümanlarından getiriyi biz aslında spekülatif para diye tanımlıyoruz.
Borsa da bunlardan biri. Şimdi faiz yükseldi. Dolayısıyla ne oluyor? Bak senin de verdiğin verilerde getiri var. Şimdi enflasyon beklentisine göre konuşuyorum. Şimdi şu anda mevduat faizleri %50 civarı, yıllık bileşiği %60'a yakın bir civara geliyor. Şimdi yıllık %60 getirim var. Ama bak enflasyon beklentisi 40. Hadi velev ki %50 olsun. Gene pozitiftesin. Yani enflasyonun üstünde bir getiri elde edebiliyorsun. Şimdi bu durumda, şimdi bizim bir de bir parantez açıyorum, buradan bağlayacağım. Bu durumda bir de ne var bizim? 1,5 milyondan 8 milyona çıkan yatırımcımız var. Bu korona ve korona sonrası sürede artan. Şimdi bu 1-1,5 milyonluk yatırımcı halen borsada işlem yapar. Bak bu adamlar temelde borsa yatırımcısı. Ama 1,5 milyondan 8 milyona çıkarken ki çoğu negatif reel faiz döneminde parayı faize yatırmaktan dolayı ben para kazanamıyorum. Ben bu paramı ne yapacağım? Nerede değerlendireyim? Borsada iyi gidiyor maşallah. Ralliler malliler yukarı doğru gidiyor. Ben de borsaya gireyim diyen yatırımcı. Borsa şimdi ben çok sevmiyorum bu kelimeyi ama maalesef böyle sosyal medyada etrafta çok sevildiği için kullanıyorum. Herkes soruyor ya, öğrencim geliyor bana soruyor. Ya hocam ralli olacak. Ya ne ralli ne? İşte alış işte geçen senelerde alış. Ya borsada hala onu bekliyorlar. Dolayısıyla bizim borsa halen bir miktar hareketli. Çünkü ya yine faize geçmeyeyim. Faiz dışı faiz enstrümanlarına yatırım yapmayayım. Ama sermaye piyasalarında bir şekilde alışmış bir yatırımcı kitlesi de oluştu. Dolayısıyla bu dönemde borsa bizim şey vardır böyle mehteran gibi. İki ileri bir geri. Bir ileri iki geri. Şimdi borsa bu şekilde patinajlı bir dönemde devam eder. Bekleriz ve volatilite de çok yüksek olur. Bakın gün içinde siz benden çok daha iyi takip ediyorsunuz borsayı. Ya artı, ya ben bir gün bir baktım bir hisse senedine, ya gün içinde artı 8'den eksi 9'a indi ya.
Evet.
Ya bak ne diyoruz, bir varlıkta günde maksimum %10 getiri elde edebilirsin diyorsun. Ya baksana %17 getiri oluştu yani aslında bunu yönetebilirsen. Şimdi böyle bir dönemdeyiz. Tabii böyle bir dönemde küçük yatırımcı maalesef zarar eder. Tabii küçük yatırımcı zarar ederse bunlar da nereye gider? Satış yönüyle faize gider, zarar etmeyeceği yere. Yani dolayısıyla faizin yüksek olduğu bir süreçte benim beklentim borsanın, benim beklentim değil, teorik çerçeveden konuşuyorum. Borsanın aslında 2018'e bakın, 2018'de faiz yükseldi, borsa çakıldı.
Evet.
Bizim aslında şu anda borsa niye çakılmıyor'yu konuşmamız lazım. Ama biz arada ralli olacak mıyı konuşuyoruz.
Evet, yayının başında aslında, yayının başında değil sadece borsa kısmında Onat bana aynı soruyu sordu.
Yani.
Bu da aslında yani piyasanın yarattığı bir anomali. Faizler düşerse de o zaman piyasanın o zaman çakılmasını bekleyeceğiz gibi bir durum oluşuyor bu anomaliye baktığınızda. Gökhan Bey, bir sorum daha var. Şöyle devam etmek istiyorum. Ya şimdi reel faizden çok bahsettik ve biz hani enflasyon beklentilerine göre bir reel faiz veriyoruz şu anda gelecekteki enflasyon beklentilerine göre. Sizce bu enflasyon beklentileri ne göre verdiğimiz reel faiz çok mu yüksek yoksa gerekli bir durum mu ekonomiyi soğutmak için?
Şimdi hemen şunu söyleyeyim. Reel faiz almazsan param var. Paranın değeri düşüyor. Enflasyonist bir ortam var. Ne yaparsın? Ya yıllarca çalışmışsın, emek etmişsin, biriktirmişsin. Bak gencecik yaşta başlamışsınız çalışmaya. Ne oldu? Ne yaparsın? Sen bundan getiri elde edebileceğin güvenli başka limana gidersin. Paranı faizden çıkartırsın. Türkiye'de ilk güvenli liman. Hadi ilk sana sormayayım. Bak evine en yakın pazara git, tamam mı? Mahalle pazarları vardır ya. Bak evine en yakın pazara git. Gir pazara. Belki bir gün bunun yayınını yaparsınız. Bak ciddi söylüyorum. Bence çok da güzel olur. Girin pazardaki Ayşe teyzeme, Ahmet abime sorun. Ya paranızı bankada faizle değerlendirmezseniz nerede değerlendirirsiniz diye. Ben sana söyleyeyim. Alacağın cevapların %95'i altın, dolar, finansal varlık dışında, hadi altın doları da saymayacak ama neyse hadi finansal diyelim onları da, ev diyecekler. Son dönemde de araba girmişti. Ondan sonra o tabii ekstra bir hikayeydi. Dolayısıyla ne oldu? Şimdi Türkiye'de böyle bir olgu var. Bir anda ne oldu? Dolara hücum olacak. Altına hücum olacak. Gayrimenkule hücum olacak. Yaşadık biz bunu. Bak şimdi siz gençler eviniz var mı bilmiyorum ama şimdi gençlerin şu anda çalışarak bir ev alabilme hayali var mı?
Yok.
Yok yani benim üniversitede öğrencilerimle soruyorum ben bu soruyu, yok. Ya ev hayalini bırakın. Çocuklar araba alabilme hayalini kaybetmişler ya. Ya bir genç çalışmaya başlamış, iyi bir para kazanıyor. Çocuğun, benim öğrencilerim en azından, hocam mezun olunca araba alabilecek hayalim bile yok. İşte gençler biraz daha motor, hadi biraz daha böyle cevvaller dikkatli olsunlar diyorum ama ben de kullanıyorum çünkü motora doğru yöneliyorlar. Daha uygun. Onlar da çok uçmuş durumda. Yani dolayısıyla böyle bir ekonomik ortamda sen eğer reel faizi pozitifte tutmazsan para bir anda gider. Bir kısımda gelecek talebini öne çeker. Sen ne yaptın? Bir yıldır bizim uğraştığımız, hepimiz ciddi maliyetler ödedik. Daha başlamadık. Daha fazla da maliyet ödeyeceğiz. Dolayısıyla gelecek dönemde de ödeyeceğimiz bütün maliyetler boşa gider.
Evet.
Parantez açıyorum. Faiz iyi bir şey değil. Şimdi biz bunu bu şekilde anlatınca sanki biz faizi seviyormuşuz gibi. Bakın faiz ekonomiyi çöreltir ama enflasyon daha kötü bir şey ekonomide. Yani enflasyon mu faiz mi? Faiz, yani enflasyon çok daha kötü. Ekonominin bütçesi, ben Allah korusun, Allah kimseye göstermesin, kansere benzetiyorum. Çünkü enflasyon ekonomiye bir yerden bulaştığı an kanser gibi, Allah korusun kanser de bir insanın vücuduna bulaşınca bütün her yeri sarıyor. Enflasyon da öyle. Ekonominin içindeki bütün sistemi bozuyor. Yani dolayısıyla denize düşen yılana sarılıyor maalesef.
Teşekkür ederim Gökhan.
Hocam teşekkürler cevabınız için. Ömer kusura bakma, senin de sözünü kestim.
Rica ederim.
Ben yayına o zaman şimdi Artunç Kocabalkan'ı, Artunç Hoca'yı davet etmek istiyorum. Bundan sonraki sorularda yayın yönetiminde daha doğrusu o olacak.
Diyorsun ki Onat, hocam sizi ısındırdık böyle Artunç Hoca'ya. Böyle dolayısıyla daha böyle sıcak girin Artunç Hoca'nın sorulara.
Kesinlikle hocam.
Hocam esasında ısındırmaktan ziyade ben gençler konuşsun bir susalım istiyorum doğrusu. Yani siz çok güzel bir görevi yerine getiriyorsunuz, öğretmensiniz. O yüzden bana Artunç Hoca dedikleri zaman ben hoca camide diyorum. Sakallarımı kessem de lafım dinlensin istiyorum. O yüzden az ve öz konuşacağım diyelim. Ben hem Onat'a hem de Ömer Yiğit'e çok teşekkür ediyorum verdikleri katkı dolayısıyla. Hocam siyaset konuşacağız biraz. Çünkü siyasetin gündemi yazın oldukça sıcak. Bu sıcak gündem içerisinde işte anayasa değişikliği, referandum olacak mı, sonbaharda gelecek mi, gelmeyecek mi derken bizim manşette olduğu gibi bir şekilde biraz da hani bu Suriye konusunu da konuşmak lazım. İsterseniz burada sadece borsa bahsini kapatalım ve hem sizle yayına devam edip biraz daha siyaset konuşurken ileride de sevgili Temel'i de davet edeceğiz. Bize siyasetten son bilgileri verecekler. Evet, sadece borsayı kapatıyoruz. Onat ve Ömer Yiğit'e teşekkür ediyoruz efendim.
Rica ederiz.